Bu habere inanamayacaksınız. İstanbul'da bir ilçeden bir ilçeye seyahat etmek için saatlerce süre geçiriyoruz. İnanılmaz ama gerçek. Bir gerçek daha var. İstanbul'dan Ankara'ya seyahat süresi 80 dakikaya düşüyor. Ben demiyorum, bakan diyor.
Ankara İstanbul arası 344 kilometreye düşecek ve 350 kilometre saatlik süper hızlı trenle 80 dakika olacak. Bu güzergah Ankara'dan başlayıp Beypazarı Nallıhan'dan Sakarya'ya çıkan bir hattır.
Bu 80 dakikalık şey.
Ekranda gözüken Demiryolu aynı güzergahta yaklaşık birbirine yakın bir otoyolda düşünüyoruz. Maç 90 dakika.
Maç, he.
Bu 80 dakikada İstanbul'a gideceğiz.
<laughs> Maçtan daha az sürecek.
<laughs>
<laughs>
Ne diyor bakan? Maç 90, süre 80 dakika. Harika bir slogan bulmuş ama bizim dikkatimizi daha çok güzergahlar çekti. İstasyonlardan biri Beypazarı. Bizim Yeşil Vadi Arsa ve Gayrimenkul olarak Ankara Beypazarı projemiz, 800'den fazla parsel sattığımız proje ve bu projede hala kaçırılmayacak fırsatlar var. Uygun ödeme imkanları ve taksit koşulları için bizimle iletişime geçebilirsiniz.